Bizim ecdatta peki öyle hassasiyet ve incelik vardır ki akıllara durgunluk veriyor. Mesela diyelim ki ben seninle konuşuyorum, seninle konuşurken kullandığım kelimelere son derece dikkat etmem gerekiyor. Karşımdaki insanın kafasında ve zihninde kötü bir imaj oluşturacak bir kelimeye asla ve kat'a ecdat izin vermezdi. Mesela ben sana diyorum ki, diyeceğim ki şu lambayı mesela yakar mısın, değil mi? Yani işte lambayı yakar mısın? Lambayı yakar mısın demezlerdi. Yakmak kelimesi cehennemi hatırlatır. Ateş insana eza ve cefa verir. İnsana eza, cefa ve vahşet, ürküntü veren bir kelimeyi kullanmazlardı. Kullanmadı kardeşimin zihni bir an için kötü veyahut da yani acı veren bir şeyle meşgul olmasın diye. Dede derdi ki Osmanlı, Allah hepsini rahmet eylesin, lambayı yakar mısın diyeceğine lambayı aydınlatır mısın derdi. Aydınlık ne oluyor? İnsan kalbine peki neşe veriyor, sürur veriyor. Bir insan peki doktora gitse, peki muayene oluyor. Doktora diyor ki efendim şükran-ı maddimiz ne takdir buyrulur? Hani bizim maddi teşekkürümüz sana ne olacaktır peki diye der idi. O da der ki işte efendim şu kadar takdir buyurmuşlar. O kadar peki. Yani ben yapmıyorum bunu. Yani işte cemiyet, işte şu bu devlet bu kadar takdir buyurmuş derdi vesaire. Peki nereden nereye geldin şimdi peki veya geldik? Yani karşı tarafa mesela dehşet verici, ürkütücü ve ürküntü veren kelimeleri kullanmak moda haline geldi. Peki hasta muayene oluyor. Peki doktora diyor, doktor bey cezamız ne? Peki. Sanki orada bir cinayet işlendi, mahkeme kuruldu, adam hakkında karar veriliyor. Doktora diyor ki vereceksin 100 milyon. Ondan sonra. İnsanlık bitti bitti. İnsanlığı bitirdik bitirdik. Peki normal insanlarda bile peki nezaket bu olursa, alaka ve ilginin böyle olması lazım gelirse ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında neler yapmak gerektiğini anla. Eskiden peki yani dervişler, tekkede bulunan insanlar yüzlerine sinek konsa sineğe uçurmazlardı. Niye? Sineği uçurursam gidecek kardeşimin alnına konacak, benim ona eziyet vermeye ne hakkım var derlerdi. Acıya kendisi katlandı. Fakat burada kalp kırılıyor. Burada insanlar bitiriliyor. Hem de efendim yani icabında ilim sahibi olan insanlar eğer karşı tarafı tahkir edercesine, kırar budarcasına vesaire. Bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor? Böyle mi olmak gerekirdi peki? Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma. Mevla görelim, neyle neylerse güzel eyler. Ah İbrahim Hakkı Erzurumi, ah! Yaktın kavurdun bizi. Hiç kimseye hor bakma, kimseye hor bakma. İncitme, gönül yıkma, kimsenin kalbini kırma. Sen nefsine yan çıkma. Hep ben, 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 ben. Nalıncı keseri gibi hep kendine yontuyorsun. Yapma ya böyle. Yapma kardeşim böyle. Ey Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bak burada Uhud var değil mi? Uhud Savaşı'nda laf dinlenmedi. Bir ara sahabe-i kiram işte ganimet sevdasına düştüler, savaş bitti diye vesaire. Arkadan efendim yani karşı taraf bir atak yaptı. Sahabe-i kiram darmadağın oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kan revan içerisinde kaldı. Neticede Resul-i Ekrem hatta zırhının kancaları Peygamber Efendimizin yüzüne battı. Peki Talha ibn Ubeydullah, Talha ibn Ubeydullah, Talha ibn Ubeydullah radıyallahu anh. Hatta aşere-i mübeşşeredendir. Geldi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem baktı ki ağız, burun, göz, kulak her taraf peki kan revan içerisinde. Ne yapmak gerekir o an? Ne yapmak gerekir o an? Peki o kanları silmek gerekiyor değil mi? Peki nasıl silmesi lazım? Eliyle de alacak mesela bir bez parçası veya eliyle böyle silecek. Masa böyle yapmıyor.
Arkaya geçin o zaman.
Elini arkaya bağlıyor.
Teyze.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne elini değdirmiyor.
Teyze. Burada kameraya çıkıyorsun.
İş bundan ibaret. Hazreti Bekir Sıddık radıyallahu anh bak yanında yatıyor. Hazreti Ömer de onun yanında yatıyor. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bekir Sıddık'a diyor ki ya Ebu Bekir sen mi büyüksün ben mi büyüğüm diyor. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm diyor. Yaş olarak Hazreti Bekir Sıddık biraz daha büyüktü. Hazreti Bekir Sıddık bak tongaya düşmedi. Yani hemen durumu çaktı, dedi ki ya Resulallah ilmen sen benden büyüksün. Yaş olarak ben senden büyüğüm ya Resulallah dedi. Eğer desin ki ben senden daha büyüğüm, tamam kabul. Eyvallah. Ama orada sanki ilmen senden büyüğüm gibi bir manada anlaşılacağından ona bile açık vermedi. Öyleyse bize sahabe-i kiram ahlakı yaraşır. Allah Celle Celaluhu bu ahlaktan bizleri ayırmasın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anh ile yan yana oturdukları zaman Hazreti Fatıma Zehra, Zehra diyor çünkü ay hali yoktu kendisinde. Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anh altındaki minderi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verildi. Çünkü alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa. Neticede Resul-i Ekrem ona oturmuyor, o kızına veriyor. Eğer kızı ona veriyor, ona veriyor. Minder ortada bomboş kalıyor.
Edebin yaptığını, terbiyenin yaptığını peki hiçbir şey yapmıyor. Bak demin Molla Cami'den aktardım. Adam kalkıyor, geçiyordum uğradım manasında ziyarete gelmiyor adam. Ya doğrudan diyor gideceğim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret edeceğim diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olan aşkım böyle hareket etmemi gerektiriyor diyor. Ne buyuruyor? Ya Resulallah! Çabaşet çon seki ashab-ı kehif, dahil cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. O revet der cennet men der cehennem keyravaz. O seki ashab-ı kehif men seki ashab-ı tu. Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çabaşet çon seki ashab-ı kehif dahil cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. Bu ne iştir ya Resulallah diyor. Ashab-ı Kehf'in köpeği vardı Kıtmir. Peki o Kıtmir de senin ashabınla birlikte, senin sahabelerinle birlikte cennete girecek. Cennete girecek hayvanlardan bir tanesi de peki Ashab-ı Kehf'in arkadaşı olan Kıtmir, o köpek affedersiniz, o girecek. Ya Resulallah bu ne acayip iştir diyor. O hayvan olmakla birlikte Ashab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir senin sahabenle birlikte peki cennete girecekler diyor. Bu ne muazzam bahtiyarlıktır diyor. O revetler cennet mender cehennem keyravaz. Ya bu ne acayip iştir diyor. O köpek diyor cennette gezecek diyor, ben cehennemde gezeceğim diyor. Ya bu olur mu diyor, bu reva mı ya Resulallah? O seki ashab-ı keyif. O ashab-ı keyfin köpeği ise men seki ashab-ı tu. Ben de senin sahabenin köpeğiyim diyor ya Resulallah. Bu kadar. Tevazu var ya, tevazu matkap gibi bir şeydir yani. Delemeyeceği kaya yoktur. Allah Celle Celaluhu bizi her haliyle tevazu aynası eylesin. Tevazu avizesi eylesin. Bakıldığında tevazudan başka bir şey görünmeyen mümtaz kul eylesin. Ömer İbni Abdülaziz Rahimehullah Teala, Hazreti Ömer neslinden gelen büyük devlet başkanı. Bu zat buraya efendim Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirmek için adam gönderirdi. Yani verirdi ona beygirini, devesini, al şu deveyi doğru şeye, Medine-i Münevvere'ye gidiyorsun, benim şu kadar salatü selamım var, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunları ilet derdi. Şam'da oturuyordu, oradan işte böyle es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah ısmarlama, sevgiliye ondan sonra mektup yazar gibi değil. Ya adam gönderi hususi git, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrinde benim bu salatü selamlarımı ona takdim et. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki İnnallâhe harrama alel ardı en te'kule ecsadel enbiya. Allah peygamberlere, peygamberlerin etini yemeyi toprağa haram kılmış. Peygamber mezarında gene hala mevcuttur.
Dolayısıyla sizin bana getirmiş olduğunuz bütün salatü selamları alıyorum diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl peki? Yanımdaki melek diyor, ya Resulallah, İstanbul'da, Fatih'te, yok bilmem Bağcılar'da, yok Esenler'de, yok bilmem nerede bulunan Ayşe kulun, peki Ayşe aşığı sana şu kadar selam gönderdi. Melek iletiyor buraya, tamam mı? Ama burada getirilen salatü selamlarda melek arada yok, doğrudan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem alıyor. Rufai tarikatının kurucusu Ahmed-i Rufai Rahimullahu Teala Peygamberimiz ziyarete giriyor. Girerken tam kabrinin karşısına geliyor. Aynen şöyle söylüyor. Ya Resulallah, şimdiye kadar diyor hep diyor ruhum geldi buraları tavaf etti diyor. Hep ruhum diyor seni ziyaret etti diyor. Aa, şu an diyor ruhum, etim, kemiğim, bedenimle senin huzurundayım. Ya Resulallah, ya sen harbi peygambersin, uzat şu elini bir öpeyim diyor. Bu anki bulunan hazirun beraberindekiler var ya, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elinin kabirden çıkıp Ahmet-i Rufai elini öptüğünü söylüyor. Tamam mı? Aa, öyle şey mi olur? Önce aşık ol, ondan sonra bana bu soruyu sor. Dedik ya, diyelim bazı şeyleri anlamak için biraz yükseklere çıkmak gerekiyor. Ayakların hala senin yerde. Yo, hem yerde yürü hem bunu anla, olmaz öyle şey. Yılan toprağın altında diyelim gökyüzünü inkar ediyor. Gökyüzünde bir şey yoktur. Solucan toprağın altında gökyüzünü inkar ediyor. Bu mantık mı peki bu? Çık bakayım toprağın üstüne, bak bakayım ondan sonra gökyüzü var mı yok mu? Buralar böyle yerler. Şeyh Şamil, Allah gani gani rahmet eylesin. Yani Ruslarla yapılan bütün savaşlar Rusya'yı mağlup etti. Çeçenlerin peki dedesi ve neticede her şey bitti. Silah bitti, barut bitti, erzak bitti. Neticede esir düştü Nikola'ya. Rus çarına esir düştü ama Rus çarı da insaflı bir adamdı. Dedi ki ona, bak dedi, üstadım dedi, yani seni dedi şu an dedi esir aldım dedi ama dedi savaşta dedi göstermiş olduğun yüksek yani askerlik ve güç ve kuvvet, taktik, ondan sonra davan için göstermiş olduğun mücadeleden dolayı seni tebrik ederim diyor. Ve serbest bırakıyor onu. Hatta Karl Marx diyor ki, komünizmi kuran o büyük adam gavur oğlu gavur, dava için ölmenin, dava için mücadelenin ne olduğunu görmek isteyen Şeyh Şamil okusun diyor. Şeyh Şamil'i görsün. Peki Şeyh Şamil'den kimin haberi var peki? Mevlana Halid Bağdadi'nin yetiştirdiği fidan da o. Geldi efendim İstanbul'da Sultan Abdülaziz Han'a peki ziyaret etti. Sultan Abdülaziz Han ona dedi ki üstadım, efendim dedi, şeyhim, mürşidim dedi. Yani babam mezardan kalksa bu kadar memnun olmazdım dedi. Yani geldin bizi ziyaret ettin. Ben de bir isteğim var mı? Yok dedi. Medine-i Münevvere'ye sevgilimin yanına gidiyorum dedi. Burada Cennet Baki'de metfundur. Bu Cennet-ül Baki'de 10.000 tane sahabe vardır. Ama tabi mezarlar hep kaldırıldı, kaybedildi vesaire vesaire falan. Şeyh Şamil'in ikisi de tabi kayıp şu an.
Ondan sonra Hacı Paris'i, Bahattin Şah Nakşibend'in peki yani ben onun için yaratıldım dediği Hacı Paris'i de burada yatıyor icabında. Burası var ya burası. Burası anlatılmaz, mümkün değil. Ve Sultan Abdülaziz'den Şeyh Şamil'e bir 30-40 kişilik bir tane koruma veriyor. Yolda eşkıyalar falan yolunu kesmesin diye. Neyse Şeyh Şamil birçok yeri ziyaretten sonra buraya geliyor. Bab-ı Selam kapısı var burada. Sağdaki kapıların en sonuncusu belki Bab-ı Selam kapısıdır. Peygamber Efendimiz'in kabrinin önüne direkt gelen yol o kapıdan girilince olur. Yani Peygamberimizin önüne gidiyor. Şeyh Şamil peki kapıdan girecek, neticede yere atlıyor ve kertenkele gibi, yılan gibi sürüne sürüne gidiyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife de aynen böyle yapmıştı. Ben şimdi böyle dana gibi ayakta gidiyorum ben. Tamam, caizdir vesaire. Ama aşkın konuştuğu yerde kitap bitmiştir. Sen de bittin, ben de bittim peki. Sürüne sürüne gidiyorlar. Tam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor, ayağa kalkıyor. Diyor ki, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin diyor. O anki Medine muhafızı, valisi değil, idare edici demektir vali. Kimin peki yani selahiyetindeki Mekke'yi Medine'yi vali şey yapsın, vali olsun buraya peki? Burası Muhammed Mustafa'dan sorulur. Mekke'de ondan sorulur peki. İstanbul'a vali, İstanbul valisi demez de ecdat. Niye? İstanbul'un gerçek valisi Halid ibn Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari'dir. Şimdi vali diyorsun vesaire. Sahabenin olduğu yerde sen kim oluyorsun peki? Evet, Şeyh Şamil peki geliyor, sırat getiriyor. Bu Medine muhafızı ne olan zat Beşir Ağa dedemiz efendim diyor ki Şeyh Şamil diyor böyle diyor salatü selam getirdi diyor. Orada bulunan biz dahil herkes bütün hazirun aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ve aleykümüsselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu sesini aynen duyduk diyor. Oralarda böyle şeyler oluyor. Şair Nabi, Allah gani gani rahmet eylesin. 250 sene önce yaşamış bir Osmanlı şairi. Şair ama ne şair yani. Bizim bildiğimiz abidik gubidik şairler değil. Adam buraya kadar geliyor, peki hacca geliyor. Tuhfetül Harameyn adlı kitabında geçer bu anlattığım. Peki bakıyor ki buraya gelen efendim ziyarete gelenler, hacılar, umreciler vesaire, langur lungur, paldır küldür yürüyorlar yollarda, ha burada geziyorlar vesaire. Şimdi buraya girerken takınması gereken edep ve haya noktasında ciddi bir halleri yok vesaire. Ulan diyor bu ne terbiyesizlik be! Adam döktürüyor bu sefer. Sakın terki edepten, kuyu mahbubu hudadır bu. Nazargâh ilahidir, makamı Mustafa'dır bu.
Habibi Kibriya'nın habgâhıdır fazilette, tefevvuk kerdeyi arş-ı Cenab-ı Kibriyadır bu felekte. Mahına Bab-ı Selam'ın sine çakidir, ananı kandili cevza, matla-i nuru ziyadır bu. Bu hakipin pertevinden oldu deycura demzail, amadan açtı mevcudat, çeşmi tutiyadır bu. Muraat-ı edep şartıyla gir nabi bu dergaha, metaf-ı kutsiyandır bu, segah-ı enbiyadır bu. Kaybolan Osmanlı bey, Osmanlı'nın yetim torunları. Dedem burada yürekleri parçaladı peki. Ben peki burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüreğini parçalayacak harekete giriyorum. Bunun mantığı var mıdır? Adamın başını yılan başı ezer gibi ezerler, ezerler. Ne diyor? Peki, sakın terki edepten, kuyu mahbubu hudadır bu. Bak, daha dedenin peki kullandığı kelimeleri anlamıyoruz peki biz. Dedeni anlayamadın, ananı anlayamadın peki. Muhammed Mustafa sahabe-i kiram nasıl anlayacaksın? Arapça niye öğrenmiyorsunuz siz peki? Arapça niye öğrenmiyorsunuz siz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kitabında buyuruyor ki, Arapça konuşan insan La ilahe illallah diye Mevla'yı zikreden gibidir diyor. Konuşulması bile zikrullah yerine geçiyor. Genzü'de Kayık'ta bazı şerif vardır. Efendi okuduğu zaman ne diyorsun ya dedi. Dedim böyle Efendi Hazretleri peki. Arapça ana dilin senin. Hazreti Hatice'nin validemizin dili, Hazreti Ayşe validemizin dili, diğer mesela analarımızın dili. Anamın dilini anlamıyorum. Peki ondan sonra babam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dilini anlamıyorum. Anasını anlamayan, peki babasını anlamayan bir evladın, çocuğun peki varlığı ne olacak peki? Anla işte, durum bu merkezde. Trabzon Belediyesi'nin çıkartmış olduğu 5 ciltlik bir kitap var. Trabzon'da yatan eski alimler, eski tarihi mezar taşlarıyla alakalı. Kitaba böyle bakıyordum, çok güzel hazırlamışlar. Ondan sonra bir mezar taşı gördüm böyle. Mezarları böyle renkli basmışlar, kuşe kağıda, böyle yağlı kağıda, şahane. Böyle baktım, ondan sonra tüylerim diken diken oldu. Gözlerim aktı, affedersiniz. Neticede ne yazıyor biliyor musunuz? Bütün şeriat ilimlerinde, bütün dini ilimlerde, sizin anlayacağınız bir dilden söylüyorum. Bütün şer'i ilimlerde, şeriat ilimlerinde bir numara mümtaz olan Ayşe Hanım Efendi'nin kabir taşıdır dedim. Yıkıldım gittim. Anacığım benim. Bu insan anlatmak mümkün değildir. Aşk bak böyle şeyler yapıyor peki. Bir aşık öbür aşıka peki anlamayacağı dilden konuşsa sen niye böyle konuşuyorsun der icabında, değil mi peki? Aşk peki ananın babanın dilini öğretmeye insanı sürükleyecek kadar peki yani bir iş görmeyecek mi?
Dedenin dilini anlamıyoruz peki. Bana gelip de sorma hocam ne yapayım ben? Bak sen ve ben babamın ve dedemin dilini anlayamıyorum ben. Nerede kaldı peki ama anlayacağım vesaire. Size bir örnek daha vereyim. İmam-ı Kâsani diye bir zat vardır. Bu Hanefi mezhebinde süper bir adamdır bu. Bedâiü's Sanayi diye bir kitap vardır. Dünyalara bedel bir kitaptır. Çok çok yani güçlü bir kitaptır. Bütün ulemanın itibar etmiş olduğu bir alimdir bu. Bunun peki, bu adam peki müçtehittir. Yani herhangi bir mesele fetva verecek çok güçlü bir alimdir. Bu müçtehitti. Peki hocası da Alaaddin Semerkandi.
Kazaklarımız var, kazandılar.
Tamam. Neticede peki kayınpederi de müçtehitti. Bu kız da hanımı da müçtehitti. O eve fetva sorulduğu zaman eğer fetva 3 imzalı çıkıyorsa fetvayı kabul ediyorlardı. Eğer kayınpeder kızın babası mesela ve damat olan kişi İmam-ı Kâsani bir mesele olur dese, kız ise olmaz dese fetvayı yine millet kabul etmiyordu. Bak! Bak! Anaların, kadın kesiminin İslamiyet'e yapmış olduğu hizmetler, kadın kesiminin peki yetiştiği talebeler noktasında pek bir şey bilmiyoruz ama kitaplar var ya, kitaplar var ya neler söylüyor neler, neler söylüyor neler, hiç kimse kendisini mazur görmesin. Allahü Teala kuluna öyle kabiliyetler vermiştir ki yeter ki o köz gibi olan kabiliyetlerin üstündeki peki külleri savuracak kuvvetli bir nefes essin, bak neler oluyor neler. Adam diyor ki nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu diyor. Bu makam diyor Allah'ın sürekli nazar ettiği baktığı bir yerdir diyor. Muhammed Mustafa'nın makamıdır burası diyor. Neticede peki, neticede Habibi Kibriya'nın habgâhıdır burası diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başını yastığa koyduğu yerdir diyor. Fazilette, üstünlük bakımından diyor. Tefavvuk kerde-i arş-ı Cenab-ı Kibriya'dır bu. Allah'ın diyor arşından daha üstündür diyor Ravza-i Mutahhara. Sonra peki felekte mahınev Bab-ı Selam'ın sine çakidir. Gökyüzünde görmüş olduğun hilal var ya, ay var ya, o Bab-ı Selam diye bahsettiğimiz işte kapıyı kapıya diyor, haset ediyor diyor, kıskanıyor onu. Hep insanlar o kapıdan peygambere gitmek istiyor, bana bakan yok diye hilal gökyüzündeki ay çatlıyor diyor. Peki Anınca kandili cevza, matla-i nur-i ziyadır bu. Bu Mescid-i Nebevi'nin diyor Ravza-i Mutahhar'ın bir kandili bir mumu belki ta uzaklarda bulunan bütün alemi ışıldatan peki geceleyin Cevza yıldızının peki ışığından çok daha kuvvetli ışığın sahibidir diyor. Bu hakim pertevinden oldu deycur adem zail. Bu Medine'nin toprağından dolayı diyor Allahü Teala yokluktan diyor ne yaptı, varlığı çıkarttı diyor. Amadan açtı mevcudat. Peki çeşmi tutiyadır bu. Mevla bilinmiyordu. Ama Medine'yi ve Medine'nin peki sakin olan Muhammed Mustafa'nın nedeniyle Allahü Teala kainatı yaratmaya teşebbüs buyurdu diyor. Ve Bu memleket diyor, göze çekilen bir sürme gibidir diyor. Öyleyse muraat edep şartıyla gir nabi bu dergaha. Nabi diyor artık edebini takın, takın edeple diyor sen diyor Peygamber Efendimizin dergahına, tekkesi olan diyor Mescid-i Nebevi'ye gir diyor. Niye? Metaf-ı Kutsiyandır bu, segâh-ı enbiyadır bu. Bütün melaike-i kiramın, peki bütün ruhanilerin diyor gelip ulaştığı yerdir Medine-i Münevvere ve Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası. Bütün peygamberlerin peki dudaklarını değdirmiş olduğu Muhammed Mustafa'nın eşiğidir diyor burası diyor. Ol Resulü mucteba hem rahmeten lil alemin, bende medfundur diyor, eflake fahreyler zemin, ravzasın ziyaret edip dedi Cibril emin. Hadihi cennetu adnin tedhuluha halidin. Meçhul bir Osmanlı şairi, dedemiz yani, adam söylemiş, yanmış gitmiş ondan sonra, adam buhar oldu gitti. Ol Resulü mucteba hem rahmeten lil alemin. Allah'ın seçkin kulu, alemlere rahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bende medfundur diyor, eflake fahreyler zemin. Medine'nin toprağı diyor, gökyüzüne der ki gökyüzü sen yukarıda kaldığından ben aşağıda kaldığımdan sen yani kendini benden üstün görme diyor. Ben senden daha üstünüm diyor toprakım. Toprak olmakla birlikte ben senden daha üstünüm çünkü benim bağrımda Muhammed Mustafa yatıyor. Ravzasın ziyaret edip dedi Cibril Emin. Cebrail Aleyhisselam geldi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i Mutahharasını ziyaret etti ve dedi ki: "Hadi cennetu adnin tedhuluha halidin." Ey insanlar, ey Allah'ın cici kulları, ey Allah'ın şeker kulları, mazlum kulları, bahtiyar kulları, bu Muhammed Mustafa'nın Ravza-i Mutahharasına, Firdevs-i Aşiyan, cennette en kaliteli peki yani cennete girer gibi girin buraya. Peygamberimiz buyurdu ki minberimle Ravzam arası diyor cennet bahçenin bir bahçedir buyuruyor. Girin diyor cennete, burada kalın diyor. Aşk böyle şeyler söyle diyor.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.